Merdo Merdo türküsünün hikayesi. Bu bir Aşık Mahsuni Şerif türküsüdür ve hikayesi ise şöyledir. Kahramanmaraş Elbistan yöresinde köyün birinde yaşayan kimsesiz ve fakir Merdo, çeşme başında güzel bir kız görür ve birbirlerine aşık olurlar. Ancak ailesi kızı komşu köydeki yaşlı bir adama verdiklerinde Merdo perişan olur. Bir kez de olsa sevdiği kızı görebilmek için sık sık komşu köye gider ama nafile. Bir gün yolda karşılaştığı bir meczuba durumunu anlatır. Meczup biliyorsunuz, aklı yerinde olmayan, sokaklarda yaşayan insanlardan biri. Meczup da gider bu durumu kızın kocasına anlatır. Kızın kocası ise kıza, sevdiğin olduğunu bilseydim seninle evlenmezdim. Siz görüşün ama kimse duymasın, görmesin. Ben ölünce evlenirsiniz der. Merdo ve sevgilisi kız yeniden buluşmaya ve görüşmeye başlarlar. Ancak bu durum köylülerin kulağına gider ve kızın kocasını doldurmaya başlarlar. Ve adam köylülerin bu dolduruşları karşısında Merdo'yu öldürmeye karar verir. Meczup tüm bunlardan haberdardır ve Merdo'yu vazgeçirmeye çalışsa da, seni öldürecekler dese de ikna edemez. Yine bir gün genç kız ile buluşmak için her zamanki gibi o köprüden geçen Merdo, kızın kocası ve adamları tarafından orada öldürülür. Meczup'un anlattığı bu hikaye dilden dile dolaşır. Ve bu hikayeyi Aşık Mahsuni Şerif kaleme alır ve bu türküyle tüm topluma mal eder. Yani olay Kahramanmaraş Elbistan yöresinde yaşanmıştır. Şimdi bu türküyü sizler için icra edelim. Sana bir gün olsun gülmedi hayat, Kaderi berbat merdo merdo, burası gurbet, burası gurbet. Kaderi berbat merdo merdo, burası gurbet, burası gurbet. Gelme demedim mi merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi, söylemedim mi? Gelme demedim mi merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi, söylemedim mi? Köprünün başında merdo pusu kurarlar. Seni ararlar merdo merdo, izin sorarlar, seni kırarlar. Seni ararlar merdo merdo, izin sorarlar, seni kırarlar. Gelme demedim mi merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi, söylemedim mi? Gelme demedim mi merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi, söylemedim mi? Masuni yanıyor derdo, bitti baharım.
Bahar ayları merdo merdo, soldu dağları, yeşil bağları. Bahar ayları merdo merdo, soldu dağları, yeşil bağları. Gelme demedim mi merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi, söylemedim mi? Gelme demedim mi merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi, söylemedim mi?